Campman'in dördüncü bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Gökdeniz ve bugün e, transfer bölümü yapacağız. Arkadaşlar ben video çekmeden önce e, aa, kaydetmemiş. Um, Morgan Desantis'e teklif göndermiştim. Fakat gitmemiş. <clears throat> Sesim kısık biraz, özür diliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi kadromuz şu şekilde oldu. Evet, bunlar düzelecektir. Evet, lige lider başlamanın avantajıylayız. Ee, zaten her gittiğiniz takımda lige lider başlıyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi iki buçuk milyon. Siregu'ya bakarsak, oho tamam. Hiç bakmamıza da gerek yokmuş yani. Langerak. Hmm. Bu oyuncu geliştir geliştirebiliriz. Bir de e, defans oyuncusu olarak. Neydi onun adı ya? Yok ya, neydi? Kone miydi? Lamin Kone. Heh, bu. Ama bunun da bayağı şey. Adrian yazsam Adrian Mercedes çıkması lazım. Heh. İki transfer teklifi Mitchell Langerak ve Adrian Miyazaki için herhalde birine hemen cevap verdiler. Ah be. Ah be. Yine baş başlangıç yapacağız he. Mitchell Langerak geldi. beş sezon için yirmi dört K falan. Aynen ama öyle olması lazım. Teklif gözden geçiriliyor. İlk önce şu mesajları bir temizleyelim hemen.
Drogba'yı da almıştık hatırlarsanız. Baya baya zaman geçti. Manuel de göster için teklif hayır diyoruz tabii ki de. Kum ye. Ah be. Sil. Zaten kararcı değildim o kadar. Bir de Adrian var. Bu şekilde yazılıyor. Genç. İşte bu galiba. Ama bayağı gelişmiş. O yüzden para fazla. Hmm. Kim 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 kim? Ee, kim olsun? Bilmem kim olsun falan. <laughs> Fernando. La. Aa, oğlum bu ne ya? Gülüm. Ersan gülüm. Vıy vıy vıy. Para yok la o kadar. Ah be hayır. Sol bek almamız lazım. Çabuk. Doğan. İshak Doğan. Voley. Hayır ya. Hayır ya. Gelişmiş arama. Sözleşme durumunu boş ver. Değer. dört. Mevcut haftalık maaş. Şöyle bir şey olsa. Arttır. kırk yap. Pozisyon. Allah Allah. Defans sol. Yetenek falan boş ver. Heh, buralara bak. Şuralarda olması lazım.
Olmaz Caner Erkin. Gelmez ki. Oo, bu güzel oyuncu. Oo, bu da güzelmiş. Aman Traore. Ama aşağılarda daha güçlü ve daha ucuz yok mudur? Vardır canım. Want you become in our clip falan. Clip diyorum yine. Bu. Mesbah, mesbah, mesbah. Hadi ne olur verin bize. Verin bize. Ya boş bir. Oho yetmiş dört oluyoruz biz. Neyin kafası bu? Oo. Mesbah. Güm güm. Mesbah. Güm güm güm. Mesbah. Güm güm güm. Mesbah. Basma bize mesbah falan. <laughs> Yes! Yes! Bu kadar mı şanslı olur? Al be, tüm haftalık maaşı al. Mesbah. Mesbah. Sivas'ın yollarına. Versek mi? Verelim lan. Veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz. Parasal açıdan yani belki benim bu kararım yüzünden kızacaksınız fakat parasal açıdan çok düşüyoruz ve ben transfer yapmadan duramıyorum. Ama onlardan da bir şey koparırız ya. Oh. Mesbah, mesbah. Öf, evet. Otomatik seç. Mesbah geldi. Langerak geldi. Geldi geldi. O çok iyi. Toraman, Manuel Lacosta. Gitsen böyle seni yetmiş yapacağız.
Ha, tamam. Arkadaşlar e, bu şekilde bir videomuz oluştu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like, beğenilerinizi eksik etmeyiniz. Bir dahaki bölümde maçımızı oynayacağız. altıncı sıraya düşmüşüz. O da güzel. Bir dahaki bölümde maçımızı oynayacağız arkadaşlar. Bu bölüm e, bu bölümü izlediğiniz için tekrar teşekkürler. E, like'larınızı, beğenilerinizi, abonenizi eksik etmeyiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.